Nereye geldin Aras?
Mustafa buna binelim. Gel Mustafa buna.
Mustafa orada, biz ikimiz binelim. Gel bakalım. Aras Ege ile tahterevalliye biniyoruz. Hop. Huhu. Hop. Huhu. Hop. Huhu. Hop. Huhu. Aras gördün mü? Şimdi iniyor musun? Neye bineceksin şimdi? Skuterunla git. Nereye gideceksen?
Bu ne?
O neymiş? Çık bakalım.
Bunu biliyorum.
Dikkatli çık. Çok dikkatli çık, tamam mı?
Şimdi bunları
Evet. Bir basamak daha atman lazım. Bir basamağı daha çıkarsan çıkmış olacaksın. Bir basamak daha.
ay.
Ben seni tutuyorum. Tuttum, korkma. Tuttum. Bir basamak daha. Hop. <clears throat> Hop. Çıkıyor musun? Bak çıktın. Şimdi elini koy.
Anne.
Evet. Çıktık.
Şimdi verdiler.
Yok, orası merdiven. Buradan mı ineceksin? Tamam, yavaş ineyim bakalım.
Vay.
Yavaş yavaş in.
Vay. Ben.
Vuy mi?
Vay. Vay.
İndin mi?
Vay.
Tamam, şimdi nereye gidiyorsun?
Şimdi salıncağa bineyim.
Salıncağa koş. Skuterun kalsın, tamam. Hadi salıncağa geç bakalım. Hangisine? Yok, buna binelim.
Bunları
Ben bunu kaldırayım, sen içine gir. Gir bakalım. Hop. Oturdun mu? Bırakayım mı?
bırak.
Hop. Tuttun mu? Hoppa. Hoppa. Aras Ege, seninle vlog çekiyoruz. Bu vlog oluyor, tamam mı?
Büyüyünce izlersin. Bir de önden çekeyim seni. Hop. Bakalım önden nasıl oluyor bu. Sıkı tutuyor musun? Bir seni yakalayayım. Bir yakalayayım seni. Ay, ay. Yakalayacağım. Oy. Yakalıyordum. Yo, yo.
Ben aşağı.
Yakaladım.
Ben gittim.
Nereye gitti?
Ben uzaya gittim.
Uzayda mısın şu anda?
Heh. Aa, yukarıdan ne geçiyor baba?
UÇAK geçiyor bakalım. Çok uzakta ama. Gördüm uçağı.
Duman geç.
Uçağın dumanı o.
Aa, en büyük.
En büyük uçak.
Ben atlayacağım burada.
Şimdi bekle ben seni açayım.